Ürün eğitimimize hoş geldiniz. Sanırım artık başlayabiliriz. Umarım herkes için çok güzel bir gün olur.
Aa, affedersiniz. Partnerimin olmaması sorun olur mu? Buraya yalnız geldim.
Hayır olmaz. Biz sizin için bir partner bulduk.
Özel biri mi?
Evet, çok özel biri.
Buyurun, şöyle geçin.
Teşekkür ederim.
Özür dilerim. Artık katılmak istemiyorum.
Nam. Ee, bekle bir dakika Nam. Nam, bekle dedim.
Bırak beni. Buraya nasıl geldin? Bunu da mı sen planladın yoksa?
Ben planlamadım. Beni tamamen yanlış anladın.
Sana inanmıyorum. Beni yine takip ediyorsun, öyle değil mi?
Saçmalama lütfen. Bu sabah dükkanına gittim ve Yim buraya geldiğini söyledi. Ben de senin peşinden buraya geldim.
Bu doğru değil.
Söylesene. Gerçekten bana zerre kadar güvenmiyorsun değil mi? Lütfen kalmama izin ver. Tamam mı?
Şimdi uygulamalarımızda saçın ne kadar iyi durumda olduğunu görebilirsiniz. Yeni üçü bir arada formülümüz saçların son derece sağlıklı ve canlı bir görünüme kavuşmasını sağlıyor. Bundan emin olabilirsiniz.
Ee, şurayı da yap. Aa, tam orası. Ver elini, neresi olduğunu göstereyim. Hey, hey, dur, dur, dur. Hey, dur, dur diyorum, dur. Hey, tamam. O, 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 o. Hey, dur, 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 dur. Hey, hey. O. <laughs> Saç derimi kazıdın resmen.
Sızlanmayı kes artık.
Saçların çok güzel kokuyor. O.
Yıkamaya devam et.
Ama bu doğru. İyi geldi mi?
Hı hı.
O, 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 hey, dur, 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 yapma.
Hep bana bakıyorsun ama.
E, yapma, dur, gözlerim yandı.
O zaman sen de bana bakma.
Nasıl yapacağını biliyor musun?
Evet. Bugün çok şey öğrendim. Gerçi daha önce hiç fön çekmemiştim. Ama sen olunca her şeyi zorlanmadan kolayca öğreniyorum.
Doğrusu bu işte oldukça iyisin Kong.
Öyleyse artık sana yardım edebilirim, öyle değil mi?
Yardım mı? Yardım derken ne demek istiyorsun?
Yarın görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.